Haset edenlere özel. Hiç kimseye haset etmedim. Eğer o cennetlik biri ise ona nasıl haset edebilirim? Çünkü o cennete gidecektir. Cehennem ehlinde ise ona haset etmem mümkün değildir. Zira o cehenneme gidecektir. İbn Sirin. Reca bin Havye'ye içimizde duyduğumuz kıskançlığı nasıl terk ederiz? Bu kötü duygulardan nasıl kurtuluruz diye soruldu. Cevaben buyurdu ki, ölümü her zaman hatırlamakla. Ölümü unutmayan kişi kıskançlığı kolayca terk edebilir. Dünyada en huzursuz kimse kalbinde haset ve kin taşıyandır. Başkalarını senin yanında çekiştiren, senin olmadığın yerde de seni çekiştirir. İmam Şafii. Hammad bin Hümeyd Hasan-ı Basri Hazretlerine, efendim mümin haset eder mi diye sormuştu. Hasan-ı Basri şu cevabı verdi. Hazreti Yakup'un oğullarını unuttun mu? Onlar kardeşleri Hazreti Yusuf'a haset etmişlerdi. Fakat haset insanoğlunun kalbinde gizli ve üzeri kapalı olarak durur. İnsan eliyle ve diliyle hasedini ortaya çıkarmadığı müddetçe hasedi ona zarar vermez. Abdullah bin Zübeyir siyasi fitneler başlayınca Medine'ye uğramaz olmuştu. Kendisine Medine'ye niçin gelmediği sorulduğunda şu cevabı vermiştir. Niye geleyim ki orada ancak başkalarının nimetine haset duyan ve başkasının başına gelen felaketten sevinç çığlıkları atan kimseler kalmıştır. İmam-ı Gazali.
بلا رجل ولا بهتان، والكل جند للإله أما ترى، جندا يقض مضاجع الطغيان.